Dünya genelinde hemen hemen bütün mutfakların temelidir ekmek ve bir fırına gidiyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Hatay İskenderun'dan sesleniyoruz ve İskenderun'da bulunan güzide firmalarımızdan birine konuk olduk. Yanımızda Adem Bey ve Sinan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Adem Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sinan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Siz iyisiniz inşallah.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Sağ olun, siz de sağ olun.
İyi sağ olun.
Çok sağ olun. Ben röportajımı abiyle başlamak isteyeceğim. Adem Bey, ben firmamızdan ve ürün gruplarımızdan bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Adem Bey'i tanıtmak istiyorum. Adem Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Adem Gürlek ben. 1977 doğumluyum. 10 yıl sonra ilkokulu bitirdikten sonra, doğduktan 10 yıl sonra bu mesleğin içine bir kere daha doğduk. Yani yaklaşık 30 yıldır da bu sektörde çalışıyorum.
Yani çekirdekten yetişmiş bir isim diyebiliriz değil mi?
Evet, baba mesleği. Evet.
Baba mesleği, siz şu an ikinci kuşaksınız.
Evet.
Bu böyle devam edecek diyoruz. Sözü kardeşinize verelim. Sizleri tanıyalım Sinan Bey.
İsmim Sinan Gürlek, 1986 doğumluyum. Yani 3 yıldan beri abimle beraberim yani.
Yani abi kardeş sırt sırta omuz omuza verdik, mücadele ediyoruz diyebiliriz.
Aynen.
Peki neler yapıyoruz efendim burada? Biraz firmayı tanıyalım sizlerden.
Biz unlu mamuller sektöründe hizmet veriyoruz. Yaklaşık Hatay'ın iki ilçesinde şubelerimiz var. 7 tane şubemizle birlikte hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani unlu mamuller, simit, ulusal ve yöresel ürünleri satışını yapıyoruz. Üretimini ve satışını yapıyoruz.
Evet. Yani aslında birçok lezzeti burada bulunduruyorsunuz diyebiliriz değil mi?
Tabii unlu mamuller, genel olarak unlu mamullerin tamamı var. Onları üretiyoruz.
Evet. Peki hizmet sektöründesiniz burada. Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir. Sizin kriterleriniz neler Adem Bey?
Tabii ki yani kendi tüketmek istemediğimiz şeyleri insanlara sunmuyoruz. Yani biz burada gerekli kontrolleri yapıyoruz. Gıda mühendisimiz var. Onun gözetiminde çalışıyoruz. Birçok şeyi hassasiyetle yürütmeye çalışıyoruz. Şimdiye kadar bir olumsuzluk yaşamadık çok şükür. İnşallah bundan sonra da yaşamayız o anlamda.
Evet. Peki burada yapmış olduğunuz organizasyonlar var mı Sinan Bey?
Tabii ki de var. Doğum günü olsun, düğünler olsun. Buralara hizmet veriyoruz yani bir yerde.
Evet, yani biraz da arz talep meselesi.
Aynen.
Kişiler, yani buraya gelen misafirlerimiz ne istiyorlarsa biz bunları elimizden geldiği kadar uyguluyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz diyebiliriz.
Tabii ki de.
Peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
Şubelerimizde salonlarımız var. Misafirlerimiz geldiği zaman 30 kişilik salonumuz da var. 70-80 kişiyi ağırlayabileceğimiz salonlarımız da var. En iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani bölgelere göre salonlarımız, çarşı içerisindeki salonlarımız geniş. Mahallelere doğru veya diğer ilçeye göre biraz daha sayı olarak düşük olan salonlarımız var. Oralarda ağırlıyoruz müşterilerimizi.
Evet, aslında insanlar evlerindeki bulduğu rahatlığı burada bulabiliyorlar diyebiliriz. Yani
İnşallah umut ediyoruz öyle olsunlar. Yani buralarda o rahatlığı vermeye çalışıyoruz.
değil mi? Evet tabii ama bunun arkasında da ciddi bir emek vardır.
Mutlaka.
Yani siz olsun, çalışanlarınız olsun, değil mi? Mutlu, ciddi de bir emek var. Peki kaç kişilik bir ekip kadrosuyla beraberiz burada?
Yaklaşık 45 kişi personelimiz var.
45 kişi.
Üretim hattından sunum hattına kadar 45 kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
Evet, yani aslında bu iş bir aynı zamanda da ekip işi.
Mutlaka.
Hani tek başına da mümkün değil ki olmuyor değil mi? Bir puzzle parçası olur ya, hani hep böyle yerli yerinde olması gerekir. Tam bu olsa gerek aslında.
Kesinlikle. Evet.
Peki bu yola çıkarken mutlaka kendinize bir hedef koymuşsunuzdur. Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Yani bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olur? Sizleri nerelerde görebiliriz?
Hedefler bitmiyor. İnşallah daha iyi yerlere gelmeye çalışacağız.
Evet.
Bizden sonrakiler de inşallah bizden daha iyi yerlere gelirler. Yani hedeflerimiz büyük.
Yani aslında her bir yeni, yeni hedefe ulaştığımızda bizler için yeni bir hedef doğuruyor diyebiliriz, değil mi?
Düşüncelerimiz büyük. Kesinlikle. Tabii tabii.
Belki ilerleyen dönemlerde, evet şu an Hatay'da 7 şubeyle görev yapıyoruz ama çeşitli yerlerde de olabilir. Yani İstanbul, İzmir, Bursa, Ankara, neden olmasın?
Mutlaka.
Ama tabii zamanla olabilecek şeyler.
Tabii tabii. Mutlaka.
Yani bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize mutlaka hatırlatalım. Peki sektörün sıkıntıları neler? Hani irili ufaklı bazı sıkıntılar var. Sizce olması gerekenler, sizin beklentileriniz neler?
Personel anlamında biraz artık eskisi gibi çekirdekten yetişme olayı fazla yok. O da muhtemelen aşılacaktır. Çünkü bu sektör büyüyor. Yani gitgide büyüyor. Bu sektör bu kadar büyümeyle beraber altyapıyı da beraberinde getirecektir mutlaka. Yani onun çalışmaları da gerek devlet anlamında bu çıraklık eğitimlerde verilmeye başlarsa bunun eğitimi inşallah o noktada rahatlayacağız. Onun dışında makine ekipman konusunda sıkıntımız yok. Yani ülkede artık bunların hepsi üretiliyor. Bunlar çok iyi bir şekilde sağlanıyor. İmkanı olan her türlü kolaylığı elde edebiliyor. O noktada bir sıkıntımız yok.
Evet, bunları da ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Buradan son olarak Sinan Bey, ekran başındaki izleyicilerimize Hatay'a, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi İskenderun ilçesinde hizmet vermekteyiz. Yani Türkiye genelinde değil ama gelen arkadaşlar olursa şayet en iyi şekilde ağırlamak isteriz yani.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sözü abiye verelim. Sizler neler aktarmak istersiniz Adem Bey?
Ben de aynı şekilde burada hem gelen misafirlerimizi hem de bizi tavsiye eden insanları mahcup etmeden, mahcup olmadan onlara inşallah en iyi hizmeti vereceğimize inanıyoruz. Buyursunlar, gelsinler yani.
Evet, biz de herkesi buraya davet edelim o zaman. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Yani teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Hatay İskenderun'dan seslendik ve İskenderun'da bulunan güzide firmalarımızdan birine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.